Merhaba, günaydın, tünaydın. Gün hangi saatinde beni izlediğinizi bilmediğim için biz bugün kızımla güzel bir video çektik. Bu videonun içeriğinde hiçbir üretim yok. Çok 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 teşekkür ediyoruz abonelerimizi. Biz
1000 abone olduk.
akşamdan beri çok güzel tebrikler aldık. Bizi çok destekleyen, ilk günden başlayıp son güne kadar destekleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Buradan hepsini kocaman güzel kalbinden öpüyorum. Buyurun, biraz da siz konuşun. <laughs>
Biz arkadaşlar bu yola çıkarken çok fazla şüphe etmiştik aslında. Çünkü hani başarabilir miyiz düşüncesiyle çok fazla girdik. Ama nasıl olursa olsun biz hep birbirimize güvendik ve yaptık ve girdik biz bu yola.
Evet. Yaptık. Evet, güvendik, yaptık. Güvenimiz yapmamızın sebebi de hani nasıl desem hırs yapmadık.
Aynen.
O gün ne yaptık, onu yaptık, öyle yaptık. O şekil geçti günümüz.
Aslında bizim videolarımız zaten günlük hayatta yaptığımız birçok şeyi gösteriyor yani. Çok farklı bir şey yok. Sadece bu anlarımızı YouTube'a döktük.
Evet.
Yani ve gerçekten çok fazla şaşkınım. 1000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Hani bizim önceden baktığımda 200 abonenin kutlamasını yani konuşmasını yapmışız. Yani o kadar büyümüşüz ki aslında hani 1000 kişi şu an bizi takip ediyor. Hatta yani bayağı bir kişi, anladınız mı?
Evet. <laughs> Ama biz de öyle hani hiç büyüklenmedik.
Yani.
Bana ne yazıyorlarsa ben hep karşılığını yazdım. Yani elimde diyeyim hamur yoğuruyorum. Hamuru yoğurmam böyle sıyırdım. Hemen devamlı cevaplarını verdim. Kötü olan yorumlara da hiçbir şekilde kötü cevap vermedim. Bir lüksüm vardı. Hani engelliyordum. Çünkü ne diyeyim şimdi, onun seviyesine düşemem.
Aynen.
O yüzden de çok da öyle bir kötü yorum gelmedi.
Yani arkadaşlar. Ve hani her şeye rağmen bizi destekleyen çok güzel abonelerimiz olduğu için çok yani mutluyum ben.
Evet.
Yani çok hayal gibi geliyor ama çok iyi başardık bence. Biz daha hani 2000'lere 3000'lere şu an hayalimiz var.
Başardık bence. Sizin desteklerinizle. İnşallah.
Yani asla hani 1000 abone olduk diye salacağımızı düşünmeyin. Daha bir sürü videomuz hazırda bekliyor. Hepsini çekip çekip size göndereceğiz arkadaşlar. Bizler de 1000 aboneye özel böyle bir konuşma yapmamızı istemiştiniz. Biz de şu an kamera karşısına geçtik ve hissettiklerimizi size söyleyeceğiz. Yani.
Hatırlıyor musun bu yola biz nasıl başlamıştık? Ben bir gün bir olay atlatmıştık. Bir anlatmıştım ben size. Çok üzgündüm. Böyle hani yürüyüşü yapıyordum, gidiyordum ama yine de kafam dağılmıyordu. Cemoş dedi ki bir çocuğum bir şey atlattı, büyük çocuğum. Ondan sonra Cemoş dedi ki gel anne dedi, buna bir girelim dedi. Bak gör neler olacak dedi. Biz ona bir girdik, hem bize iyi geldi hem de kocaman bir ailem oldu benim. O ailem o kadar kocaman ki bildiğiniz gibi değil. Büyükten küçüğe kadar her şeye mesaj atıyorlar bana.
Zaten benim arkadaşlar çok büyük bir hayalimdi. Hani annemle beraber bir YouTube hesabı açalım. Hani büyüyelim, büyüyelim, büyüyelim. Böyle bir sürü abonelerimiz olsun, bir sürü takipçilerimiz olsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Anne şaka mısın? Niye şu an?
Evet, doğru söylüyorsun.
Abonelerimiz olsun. Çok fazla hayal ediyordum ben. Bir gün işte böyle bir olay atlattıktan sonra ben anneme bir daha sordum. Anne dedim, emin misin? Aç bir açalım bence. Hani çok iyi geleceğine ben eminim dedim.
Evet, çok iyi geldim.
Biz o gün açtık ve o gün açmamıza rağmen arkadaşlar abartmıyorum 20 kişi falan bizi takip etti. Açtığımız anda arkadaşlar. Yani ben çok iyi hatırlıyorum. O gün de
O neden oldu biliyor musun? Bizim onlara yansıyan, onlara biz hani anlattık nasıl desem, hani yapmacık değildik.
aynen
Ben evde neyi buluyorsam onu, konuşmalarım da aynı. Hiç değişmedik ya, değişilmez. Zaten değiştiğiniz zaman kaybedersiniz. Çünkü değişim bir yere kadar, bir yerden sonra değişim olmuyor.
mesela video çekerken arka planda çok fazla hazırlık oluyor biliyorsunuz ki.
<laughs>
Bizde hiç öyle şeyler yok. Biz direkt hani ne yapıyorsak onu gösteriyoruz. Yani veya önden bir hazırlık yapmıyoruz biz.
Evet. Yapmıyorum.
Yani sadece ortamı bir tık şey yapıyoruz, düzenliyoruz, o kadar.
Direkt.
Onun haricinde bütün gördüğünüz bu videoların hepsi zaten bizim günlük yaşantımızda olan şeyler.
Evet.
Ya ve de bence <laughs> yapmacık davranmadığımız için aslında bu kadar çok takipçiye sahip.
Zaten biz yapmacık davranma lüksüm yok benim. Çünkü benim 4 çocuğum var, bir torunum var, eşim var. Biz 7 kişi yaşıyoruz. Bu 7 kişinin hiç evde gündelik yemek pişiyor, gündelik temizlik oluyor. Yani yapmacık olmama mümkün yok. Çünkü olamam. Şimdi diyeyim hadi oldum, bir saat olurum. Bir saat sonra ben geri halime dönmek zorundayım. O da çok yorucu olur. Ben böyle yorucu işleri de sevmiyorum.
Bize mesela çok destek olan çok güzel kızlarımız var. O kızları ben çok seviyorum.
Evet.
Eğer isimlerini ben şimdi yok.
İsimlerini ama şimdi veremediğim isimler olursa gücenirler bize.
Ben hepsini not aldım.
Not al, bu çok güzel. Hemen yazıyorlar.
Sen şimdi böyle konuş, tamam, ben onları bulayım bu sırada.
Güzel, onları ben güzel kalbimden öperim. Eminim ki onlar da bizim gibi biz de kendilerini buldukları için öyle. Ben de onlara çok kendimi buldum. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor onlar. Ya hepsi, yanlış anlamayın, hepimiz çok hoşuma gidiyorsunuz.
İsimlerinden hepsini söyleyebildiğim kadar söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada hepsine çok teşekkür ederim. Hepsinin yorumları çok güzel. Hepsi teker teker okuyup teker teker böyle cevaplıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Evet, okuyorum. Birincisi Çağla arkadaşlar. İkincisi Meryem.
Zeynep.
Üçüncüsü Sude. Dördüncüsü Sıla. Beşincisi bizim bir tane fanımız var arkadaşlar. İsmini tam bilmiyorum ama sadece isminde Seslerin Dünyası fan yazıyor sadece. İsmini için var.
Merve var. Ela var. Bu arada Ela'nın bir tane yorumunu okumak istiyorum. En başarılı kadın kimdir? Sati Eroğlu yazmış.
Cimcimem.
Çok tatlısın. Kumsal var, Ceren var, Gizemli San diye biri var. Gizem diye biri var. Mine var.
Ve biz bunlarla hep genelde yazışıyoruz.
Zeynep var. Leyla var arkadaşlar. Diğer yani şu anda bu kadar bulabildim arkadaşlar.
Ya ismini sayamadıklarımız gücenmesinler. Biz aslında hepsini seviyoruz. Hatta bir akşam biz WhatsApp grubu gibi bayağı bir yazışmıştık. Sonradan da <laughs> adını da WhatsApp grubu koymuştuk.
Evet.
Buradan onları çok seviyorum, çok öpüyorum. Şöyle bir şey var. Bizim ismini sayamadıklarımız da aynı bizim gibi. Biz onları da çok seviyoruz. Ben ne yazılırsa yazılsın bak hiçbir şekilde kalp kırmıyorum. Bana baya baya bir tepkiler de geldi. Küçük küçük böyle genç genç yavrularımdan. Ben hiç onları ya engelliyorum ya da böyle siliyorum hemen. Çünkü çocuk onlar anlamıyorlar.
Bir de arkadaşlar bir konu hakkında konuşmak istiyorum ben. Bize bir tane videomuz var arkadaşlar. Eğer bulabilirsem şu köşeyi bir yere koyarım.
Fazla. Hele bir tane videomuz var. <laughs> Orada öpüşüyor zannediyorlar.
Ama asıl öpüşme yok arkadaşlar. Yani nasıl anlatabilirim?
<laughs>
Orada ben anneme şöyle yaklaşmış, sadece bakmışım. Orada öyle bir şey yok. Yani o yorumun altına bir tık <laughs>
Ama ben anne kızız biz. Hani o arada öpebilirim de yani. O benim evladım. Hani oğlum olsa tamam bu kadar ilgi çeker de kız bu sonuçta.
Yani ve ayrıca öyle zaten öyle bir şey yok yani. Yok yani nasıl
Zaten onu yazan gençler kızım küçük küçük çocuklar yazıyor.
biz aslında videoyu izledikten, yani videoyu çektik. Videoyu yükledikten sonra yorumları okuyunca fark ettik aslında biz bunu. Yani o derece farkında değildik yani.
Evet. Bir baktım birisi lezbiyen yazmış. Dedim Allah Allah bu ne diyor ya? Dedim Cemre bu videoda bir anormallik mi var? Anne dedi bizi öpüşüyor zannediyorlar dedi. O yüzden dedi orada bir anormallik var dedi. Bizi fark etmedik bile onlar diyene kadar.
Yani.
Ben doyuyorum hemen yavaşça kaldırdım. Hiç kalbini kırmadım. Ne diyeyim şimdi?
Ya
Küfür mü edeyim? Çocuk karşında ne olduğu da belli değil. Büyük mü çocuk mu olduğu da belli değil.
aslında arkadaşlar biz bu konuda çok fazla.
Satıgül'ü dayanamadım.
Ne?
Video çekiyorum.
He, gel videoya gir.
Neye dayanalım?
Satıgül'ü.
Ne oldu?
Küçükköy 500'lerde bir işim vardı, oraya gittim.
Hı.
Ne oldu biliyor musun?
Param var.
Tam çiğ köftecinin önünden geçiyordum. Çiğ köfte krizi tuttu.
Niye? Bak görüyor musun?
Girdim yedim.
Ya oğlum bize arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer hani sizden gelen öneriler üzerine video çekmemizi istiyorsanız yorumlar altına ne tür yorum videolar istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan 1000 abone için çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Güzel kalplerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizin de istediğiniz her şey olsun. Hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>